Şimdi ilk önce bak dörtlüyü kapa. Sağ sinyalimizi verdik. Yanaşıyoruz. Burası birinci sokağımız. Tezcan Market'in önü. Geldik. Düz bir şekilde duruyoruz. Durduktan sonra dörtlüyü yakalım. Geri vitesimizi alalım. İyice erkek gibi. Heh. Şu aynanın tepeliği şurada ikinci sarıya gelecek. Böyle gelelim. Biraz daha gel. Tamam. Bak yani aynı şu an tam ikinci çizginin 1-2 santim gerisi. Sonra sonuna kadar sağa kırıyorsun. Geri gelirken bakalım arkada kimsecik var mı? Şu an yok. Geri gelirken sol üst aynaya bakıyorduk. Sol üst aynadan baktığında sokağın içinde bir sarı bir çizgi olacak. Arabanın dış tarafı, beyaz tarafı çizgiye paralel olacak. Tamam. Yani sonra 1,5 tur sola. Şimdi bir daha geri geliyoruz. Geri gelirken dikleme bir sarı çizgi olacak. Dikleme çizgiye değirmeden. Geri gelelim. Tamam. Sonra çıkarken dörtlüyü kapayıp sağ sinyal, birinci vitesimizi alıyoruz. Az bir şey öne gidiyoruz. Nereye kadar? Demir direk bu kola gelinceye kadar. Tamam, dur dur. Tam yeri. Sonuna kadar sağına kırıyorsun. Sonra içeriye tekrar giriyorsun. Bu şekilde içeriye girip içeride duracağız. Biraz daha yürüt, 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 yürüt. Tamam. Şimdi çıkarken sol sinyal yakıyorsun. Şu gri arabanın arkasına yanaşalım hadi.